Herkese yeniden merhaba. Ee, Korona günlüklerinin ikincisiyle karşınızdayım yeniden. Ee, ilk yayın e, fena yorum almadı e, ama az izlendi. Az izlendiği halde bu kadar çok yorum nasıl yaptınız onu hiç anlamadım. Ama teşekkür ederim. E, yorumlar da YouTube'dan değil ha, böyle WhatsApp'tan falan geliyor. Bari YouTube'a yapın da hani kanal şenlensin, bir şeyler olsun falan. Yok, e, şakası bir yana çok teşekkür ederim. İzlediğiniz ve değer bulup e, yorum yaptığınız için. E, bir arkadaşım e, şey yazdı bana. Ulan dedi, bir de yayıncı geçinirsin dedi. Işık yapmayı bile bilmiyorsun dedi. Lan oğlum evimdeyim lan. Bir tane avize, bir tane çalışma lambası var. Ayrıca gündüz çekim yapıyorum. Sana ne ışık yapayım? Yani ışıktan dolayı mı beğenmedin? De eyvallah, ne diyeyim şimdi sana. Ha, tamam. Biraz bugün kıymet bilmek üzerine e, konuşmak istiyorum. Bu özellikle sosyal medya paylaşımlarında şunu çok fazla görüyorum. Ya yaz gelse sahile gitsek, denize girsek, işte yılın ilk ayak fotoğrafı benden, ilk mayo fotoğrafı benden, ilk araya kaçmış bikini fotoğrafı benden falan <laughs> yapıyorsunuz. Ee, evet, çok özlediniz. Hepimiz çok özledik elbette. Araya kaçan bikini değil, sahilleri. Yanlış anlaşılma olmasın. Ee, biz de çok özledik elbette ama e, biraz şunu düşünmek lazım. O özlediğimiz sahillere nasıl davranıyorduk? Kirletiyor muyduk? Üzerine bina mı yapıyorduk? Karetta karetta yuvalarının üzerinde şezlong mu koyuyorduk falan? Hani e, biraz onu denize mi tükürüyorduk? İşiyor muyduk? İşte atığımızı oraya mı atıyorduk? Biraz sanki onun kıymetini bilmemiz gerektiğini e, anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Umarım bundan sonra öyle davranırsınız. Kıymet bilmemiz gerekenlerden bir tanesi de öğretmenlerim, öğretmenlerimiz olduğunu bir kez daha anladık. Hani sizin o aşırı zeki, süper üç yüz I Q'lu, Einstein'ı ters çevirecek çocuklarınız var ya, ki hepinizin çocukları öyle. Telefonda yaptığınızı e, şempanzeler de taklit ediyor. Çocuklarınız onu taklit edince siz onu zeka zannediyorsunuz falan ama değil yani. Hani onlar normal çocuklar. Hiperaktif falan da değiller. Birçoğu elbette değiller. Onlar normal çocuklar. O normal çocuklarla, sizin çocuklarınızla yirmi küsür gündür evdesiniz ve kafayı yiyeceksiniz, değil mi? Aktivite bulamıyorsunuz, çocuğun enerjisini boşaltamıyorsunuz, çocuk sürekli konuşuyor, sürekli bir şey istiyor, ilginizi ona veremiyorsunuz, sıkılıyorsunuz falan filan ya. Heh. İşte onların elli tanesi, altmış tanesi, yüz, iki yüz tanesiyle öğretmenlerimiz her gün uğraşıyor. Her gün. O afacan, o dünyanın en zeki çocuklarının altmış tanesinin bir araya geldiğini düşünsenize. İşte o garibim öğretmenler onlarla uğraşıyorlar. Hani bu öğretmenler şey var ya, çocuğunuza kırık not verdiği için müdüre şikayet edip işinden attığınız ya da WhatsApp gruplarından sürekli taciz ettiğiniz falan öğretmenler var ya, işte onlar onlarla uğraşıyordu. Biraz onların kıymetini bilmekte fayda var.
Ee, şey muhabbeti, e, bunu da çok seviyorum. Ya abi bir şey olsa da böyle üç gün evde kalsam, böyle geç kalksam, işte spor yapsam, kitap okusam, film seyretsem, oyun oynasam, üç gün ya. Bak, yirmi küsür gündür birçoğunuz evdesiniz. Çalışanlara bir kez daha sonsuz teşekkürler ve kolaylıklar diliyorum, o ayrı. yirmi küsür gündür evdesiniz. Kaç tanesini yaptınız? Kaç kitap okudunuz? Kaç film seyrettiniz? Ne kadar uzun yattınız, uyudunuz falan. Ne oldu? O iş öyle değilmiş değil mi? O bunu da çok abartıyoruz böyle. Allah'ım neler yaparım. Al yirmi gündür, yirmi küsür gündür evdesin. Yapsana. Hani sosyal medyada paylaştığınız kitap sayılarından bahsetmiyorum. Gerçekte okuduğunuz kaç kitap oldu? Hani faydalı ne yaptınız? Kaç film seyrettiniz? Hani filmler de şey değil, böyle Türk komedi filmleri değil. Ufkunuzu açacak belgesel, ne bileyim daha böyle gizem, suç, sevebileceğiniz şeyleri kaç tanesini seyrettiniz? Hiçbirini. Hala e, üçüncü sınıf, hatta yedinci sınıf e, sadece küfürle güldüren Türk filmlerini izliyorsunuz. E, izliyorsun, izliyorsanız, hadi herkese şey yapayım, yaftalamayayım. Demek ki o iş öyle olmuyormuş. E, o işin öyle olmadığı bir e, alan daha var. Bu benim en sevdiğim tür. Abi sabah kalkıyorum, Starbucks'tan Grande Tea Chai Latte içmeden ayılamıyorum falan. Ha, ayılabiliyor muymuşum? Starbucks içmeden ya da Starbucks'a uğramadan rahatlayabiliyor muymuşum? Güne başlayabiliyor muymuşum? Başlayabiliyormuşum demek ki. Dolayısıyla onu da çok abartılacak bir durumumuz yokmuş ortada. Heh, ben onu içmeden ayılamıyorum, çalışamıyorum, odaklanamıyorum. Al, odaklanıyorsun. Ayrıca odaklanıyordun da ne oluyordu? Dünyayı mı kurtarıyordun? Dış borcu mu ödüyordun? Ne yapıyordun? Yani bir de onu <laughs> sorgulamak lazım. Ee, bir de Netflix. Bu Netflix. Murat Övüç abimiz var ya, böyle dudağını yapa yapa konuşuyor. Onun deyimiyle Netflix. Hani çok abartıyordunuz. Yani ben de ben de çok seviyorum bu arada Netflix seyretmeyi falan, o ayrı da. Hani Netflix'ten sezonu bitirdim abi. üç sezon seyrettim. Gece uyumadım abi. Oo falan. Şimdi herkes Netflix'ten sıkılmış durumda çünkü bitti. Değil mi? Bitti. Dolayısıyla Netflix'i de çok fazla abartmamak e, gerekiyormuş. Notlarım var, ona baktım. Hani atladığım bir şey var mı? Bugün kısa tutmaya çalışıyorum da kısa kısa başlıklardan gideceğim. Ee, en önemlisi aslında en sona kaldı. Ee, hep büyüklerimiz der ya, her şeyin başı sağlık diye. Ben kendi adıma ona inanmıyorum. Ee, sağlığın çok önemli bir etmen olduğunu düşünüyorum ama her şeyin başının sağlık olduğunu düşünmüyorum. Ben huzur olduğunu düşünüyorum. Her şeyin başının sağlık olduğunu bir kez daha e, görmüş olduk. O sağlık sorunu dünyayı kasıp kavuran virüs yüzünden hepimiz tıkandık, kaldık, sıkıldık, patladık, çatladık. Aslında biraz kendimize dönmemiz, kendimizi dinlememiz ve kendimizi çok fazla abartıp, çok fazla yükseltmememiz gerektiğini umarım anlamışızdır. Çünkü biz yedi buçuk sekiz milyarlık dünyada sadece bir sayıdan ibaretiz. Ama o kadar kibirliyiz, kendimizi o kadar vazgeçilmez ve ulaşılmaz zannediyoruz ki aslında bu yirmi küsür günlük ve daha herhalde bir ay falan daha devam edecek bu süreçte kendimizin aslında normal bir insan olduğunu, çok da kendimizi abartmamamız gerektiğini anlamışızdır diye e, ümit ediyorum. E, son olarak şunu da söyleyeyim. Herkeste bir muhabbet e, durumu başladı. Skype'tan altı yüz kişi konuşalım, Instagram'dan yedi bin beş yüz kişi bir araya gelelim falan. E, burada da insanların boş da olsa, geyik muhabbeti de olsa ne kadar muhabbete ve ne kadar birbirine ihtiyaç duyduğunu da görmüş olduk. Ee, onun için etrafımızdaki herkesin kıymetini bilelim, kibirden uzak duralım. Haydi eyvallah, görüşürüz.